Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ada Lina Alkan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir iPhone 6 Pro Max vardı ve ben bunu size gösterdim. Şimdi Asya açacak. İçinde gerçekten ne olduğunu biliyor musun? Hiç videolarımı izledin mi?
Yeni bir tane video eklemiş. Tam basacaktım ama izlemedim. O yüzden bilmiyorum.
Evet, arkasında not var.
Yeni
Okumanı istiyorum.
Not.
Şöyle. Başla.
Sevgili Ada Lina Alkan. Bu telefonu sevgi içinde saklamanı diliyorum. İnşallah beğenirsin. Kim yaptı bu arada bunu sana?
Ne? Bu bana bir arkadaşımla. Hadi.
Ben onu biliyorum, neyse. Şimdi açıyorum.
Göster. Bekle. Bak arkadaşlar, Asya ASMR yapmaya karar vermiş. Hadi bakalım. Arkadaşlar yemin ederim Asya ne oldu, içinde ne olduğunu bilmiyor.
Evet.
Yeni arkasındaki notu okar mısın yeniden?
Tamam. Not. Sevgili Ada Lina Alkan. Bu telefonu sevgi içinde saklamanı diliyorum. İnşallah beğenirsin. Kim yaptı?
Bunu ben yaptım.
<laughs> Kendine not yap.
Evet.
Su da şurada dursun da bari atıyormuşum bir de. Aa, çok güzel. Bana ver.
Hayır.
iPhone 17.
Hadi ASMR.
Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Beğendin mi? Çok beğendim.
Bu arada arkadaşlar sizlere hemen çok güzel bir şey gösteriyorum. Ama daha bitmedi. Yeni bir çalışmaya başladım.
Bu arada Adanın yapacağı şimdi yine bir tane iPhone 16 Pro Max yapıyormuş ve onun yeni yapacağı şeylerin şu an size yarısını gösterecek. Yarısını da videoda görürsünüz. Bay bay. Şimdi başlıyor.
Ne? Tamam.
Bu arada bunun da videosunu çekeceğiz.
Ney?
Bunu ASMR yapmayacak mıyız?
Ben yaptım o.
Ne?
Evet hadi. Göstermiyorum, yazılarım özel. YouTube.
Ben var mıyım? Ben var mıyım?
Nerede?
Benim de hesabım vardı. Yok. Aferin sana.
Galeri.
Bu ne?
Galeri. Diğerlerine göstermiyorum.
Galeride Ada galeride şey yapıyormuş. Şekilleri inceliyormuş.
Evet.